Teşekkür ederim. Merhaba. Bir kere daha merhaba. Bu kelimenin anlamını öğrendikten sonra gördüğüm her şeye merhaba diyorum. Başka bir dilden geliyor ama anlamı çok güzel. Benden size zarar gelmez. Kuşlara, kurtlara, ağaçlara, sizlere, herkese merhaba diyorum. Ve benden size zarar gelmez diyerek bu son konuşmacı olmanın da tabii ki hem avantajı hem de dezavantajıyla sohbete başlayalım istiyorum. Teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi genellikle beni tanıtırken tabii ki öğretmen kimliğim her şeyden önemli. Sabah bu konferansı bir öğretmenle açtık. Şimdi bir öğretmenle kapatalım istiyoruz. Ama benim için en önemli şey Sevinç Atabay eşittir öğrenme. Öğrenmeden hiçbir şey yapılabileceğine inanmayan birisiyim. Ve öğrenmenin o kadar değerli olduğunu düşünüyorum ki, zaman zaman bana sorduklarında Sevinç Hocam eğitim sizin için ne demektir dediklerinde ben eğitim zihnin özgürleşmesidir diyorum. Özgür olabilmemiz için bizim eğitime ihtiyacımız var. Jacques Rancière, Cahil Hoca kitabında, çok severim o kitabı, bir Fransız yazar, İşte benim gibi de biraz aktivist galiba. O yıllarda, bin sekiz yüzlü yıllarda yaptığı bir yaramazlıktan Belçika'ya gönderiliyor ve şunu yapması isteniyor. Fransızca öğretmeni Jacques Rancière, Belçika'da Fransızca öğretmesi isteniyor Flamanlara. Flamanlar hiç Fransızca bilmiyorlar. Jacques Rancière de hiç Flamanca bilmiyor ve cahil hoca bilmediği bir şeyi bilmeyenlere öğretecek. İşte orada der ki bir zihin özgürse o zihne hiç kimse tahakküm edemez. Özgür bir zihni hiç kimse kontrol altına alamaz. Onun için eğitim zihnin özgürleşmesidir. Öğrenin, zihninizi özgürleştirin. Bunu kırk birinci hatta kırk ikinci yılında altmış iki yaşında bir öğretmen olarak söylüyorum size. Ama bir de şunun için söylüyorum. Henry Ford'un çok sevdiğim bir sözü vardır. İnsan öğrenmeyi bıraktığında asıl yaşlanır der. Ben de öğrenmeye devam edip doğrusu hiç yaşlanmak istemiyorum. Onun için tavsiye ediyorum. Özellikle de hanımlara yaşlanmamak için öğrenmeye devam edin.
Hayatımı üç ya da dört bölüme ayırıyorum. kırk bir yıllık ya da şimdi kırk ikinci yılında olan çalışma hayatımı. Bunun adına çıkış diyebiliriz, kapılar diyebiliriz. Bugünkü bütün sohbetler üzerinden tabii ki konferansımızın ana konusu olan e, çıkış üzerinden konuşabiliriz ama birçoğunuz zaten dünyaya bir çıkışla geliyoruz. dokuz ay bekleyip bir bağırarak çıkıyoruz ve bütün dünyayı sanki biz kurtaracağız ve her şeyi biz yapacağız gibi. Önemli olan sizin ne istediğiniz. İşte her birimiz çeşitli konferanslarda duyarız. İç motivasyon, dış motivasyon gibi pek çok şeyler. Aslında her şey sizin içinizde ve sizin zihninizde. Zihin o kadar önemli ki bizi kontrol ediyor. Her bakımdan kontrol ediyor. Bunu, bunu e, söylerken e, şu an o kadar çok yeni meslek duyuyorum ki daha iki gün önce duydum. Zihin mühendisleri olmaya başlamış. İşte hocamın title'ında dönüşüm mimarı diye gördüm. Çok güzel. Kendime böyle bir şey bulsam acaba ne derdim bilmiyorum. E, fakat tabii ki e, bazı kavramları kullanmak o kadar kolay değil. Ancak Jacques Rancière'nin yaptığı gibi hiç bilmeyenlere bir şey öğretebilmek aslında E, bu hayatla ilgili yapmak istedikleriniz konusunda en önemlisidir. Bir başka e, kitapta, Son Konuşma kitabında e, pankreas kanserinden ölmek üzere olacağını öğrenen çok genç bir profesör döner üniversitesine, çok da küçük çocukları vardır. Ben kısa bir ömrüm kaldı, ne yapacağım der ve üniversitesinde bir son konuşma gerçekleştirir. O konuşmada benim için en önemli olan e, cümle, bugüne kadar kendi hayallerimi gerçekleştirdim, bundan sonra da başkalarının hayallerini gerçekleştirmek istiyorum der. Ve o son konuşma, kitabı, konuşması yıllarca dinlenilir, hala daha dinleniyor. E, Randy Pausch isminde bir Carnegie Mellon Üniversitesi'nden bir profesörün kitabı. Şimdi bu dört bölüm diye düşündüğümde aslında ilk başları hep kendi hayallerim olmuş, sonuncusu da başkalarının hayalleri için. Ben bilerek ve isteyerek bir öğretmen olarak hayata başladım. İngilizce öğretmeni olarak hayata başladım. Ancak çok büyük bir hevesle başladığım bu öğretmenlikte önüme çıkan yollar, kapılar, çıkışlar beni alıp başka yerlere götürdü ve çok genç yaşımda Amerika'da, Chicago'da eğitim ateşesi oldum. Öğrenme başladı. Ben İngilizce öğretmeni olduğumu ve İngilizce bildiğimi düşünürken bir de baktım ki orada e, oturduğumuz e, odanın, ofisin kirasının yıllarca ödenmediğini öğrenip bir de mahkemeye çıkıp hakimin karşısında söylediklerini anlayamayıp hiçbir cevap veremeyince İngilizce bilmediğimi gördüm.
İngilizce bilmek sadece tahtaya geçip gramerleri öğretmek olmadığını, tam aksine söylenen her şeyi anlamak olduğunu gördüm. Anlamak çok önemlidir, biliyor musunuz? Bugün hepiniz burada epey bir saattir buradasınız. Ne anladık diye sormak lazım birbirimize. O diyorlar ya, seçici algıyla dinleyin. Dinlemek çok önemlidir. Bizim ülkemizin en önemli sorunu dinlememektir. Çünkü herkes dinlediğini zanneder, oysa karşısındakine vereceği cevabı düşünür kafasından. Dinlemediğimizde anlamayız. O yüzden hep dinlemeyi çok önemli bulurum. Konuşmaktan daha önemlidir dinlemek. Ve anladım ki ben dinlediğimi anlamadım orada, duyduklarımı anlamadım daha önemlisi. Ve yeniden bir okula başladım, öğrenmem gerekti. Bu benim için bir deneyimdi. Ardından uzun bir zaman, tabii ülke temsiliyetini bir tarafa bırakıyorum. Tekrar Türkiye'de başka görevler, sonra yeni bir dönem başladı benim için. Altı sene Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden olan, benim gibi çalışan devlet memurlarıyla ama başka başka ülkelerden olan devlet memurlarıyla birlikte altı yıl bir Avrupa Birliği süreci yaşadım. O bambaşka bir deneyimdi. O bana çok şey öğretti. Ne öğretti biliyor musunuz? Diplomasi dilinde hayır demenin evet olduğunu, evet demenin hayır olduğunu ya da hiç cevap vermemenin çok şey söylemek olduğunu gösterdi. Ve anladım ki dış politika denen böyle bir durum söz konusu. Orada öğrendiklerim buydu. Tabii ki şu anda kendimi evimde gibi hissettiğim bir T E D okulunda olmak, T E D Sivas Koleji'nde olmak benim on altı yıllık T E D okullarıyla olan beraberliğimin çok önemli bir duygusal da anı bugün burada olmak. O da bana öğrencilerle, velilerle, öğretmenlerle çok daha yakın birlikte olma sürecinde nelerin önemli olduğunu gördü ki bu nedenle ben çok sevgili öğretmenlerime derim ki bir şey öğretmeye kalkmayın. Öğrencilerinizde öğrenme merakını yaratın, öğrenme hevesini yaratın. Bir insan öğrenme hevesiyle başlarsa dünyalar onun önünde duramaz. O yüzden öğretmenler öğretmeyin. Heves yaratın, merak. Öğrenme merakla başlar. İşte az önce sevgili Beril Hanım'dan dinledik. Üç tane çocuk, küçücük küçücük. Şimdi onların her şeye merakla bakışı, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne diye sorması. Biliyor musunuz bir çocuk konuşmaya başladığındaki ilk e, soruları bu ne diye başlar. Ve biz iki buçuk üç yaşında konuşmaya başlayan o çocuklar her şeyi sorgularken nasıl oluyor da yaş ilerledikçe, hele bu yaşlara geldikçe sorgulamayı unutuyoruz, sormayı unutuyoruz, anlamıyorum doğrusu. Nasıl yapıyoruz bu hatayı bilmiyorum. Size bu vesileyle söylemek istediğim diğer bir hususta lütfen Kendinize, etrafınıza, olaylara, ülkenize ve dünyaya soru sorarak bakın. Sorgulamak çok önemlidir. Hiçbir şey tek başına doğru değil ya da yanlış değildir. Ama sorgulamak, onun ne olduğunu öğrenmek en önemlisidir. Hele ki işte Mustafa Bey bugün bize dijital dönüşümü anlattı. Böyle bir bilginin kolay erişilebildiği bir yüzyılda öğrenmek için duyduklarınız, arkadaşlarınız, sohbetler sırasındaki değil, gerçek bilgiye uğraşmak için çaba gösterin. Marie Curie'nin çok sevdiğim bir sözü vardır. Marie Curie zaman zaman bana sorarlar, Sevinç Hanım sizin rol modelleriniz, işte en sevdiğiniz kitap, kim rol model oldu? Buna şöyle cevap veririm. Bir seminerle, bir kitapla hayat değişmez. Çok seminerle, çok kitapla hayat değişir. Bir kişiyi tanımakla hayat değişmez. Çok kişiyi tanımakla değişir. Bugün burada sekiz değerli konuşmacı dinledik. Eminim hepiniz buradan ayrılırken onların her birinden etkilendiniz ve bir şey öğrendiniz. Bununla hayatınız başka olacak. Bu arada süreyi görmüyorum. on sekiz dakika ne olacak bilmiyorum. Hiçbir şekilde süreyi görmüyorum. Haber vereyim, en azından bana zille uyarı yapabilirsiniz. Kaç dakikam var onu en azından bileyim. Dolayısıyla e, Marie Curie der ki, gördüğüm ve öğrendiğim her şey beni o kadar mutlu ediyordu ki yeni bir dünyayı keşfetmiş gibi oluyordum. Bilimle bu keşfi yapmak beni başka dünyalara götürüyordu. Siz de öyle bakın, öğrenmenin bu etkisini asla ve asla unutmayın. Sonra ikinci kapıdan sonra ve T E D'de olan benim bu uzun yolculuğumdan sonra emeklilik kararını alıp yeni bir kapı, yeni bir çıkış. Ne yapacaktım? Ne yapmayacağımı biliyordum aslında. Ee, az önce yine Berrin'in de söylediği gibi takvimler, saatler yetişilecek hiçbir şey olsun istemiyordum. Daha çok öğrenebileceğim, başka bilmediğim alanları keşfedebileceğim e, yollara çıkmak istiyordum ki yaz tatiliydi ve benim bulunduğum yerde yangınlar başlamıştı. Bugüne kadar pek çok sivil toplum kuruluşunda çalıştım. Çünkü sivil toplum kuruluşlarının yapmak istedikleri hem devletin yapamadıkları konusunda hem de bir insan olarak sorumluluk duymak, o sorumlulukla kendi ülkesine, başka ülkelere, insanlara, hayvanlara, doğaya destek olmak çok değerlidir diye bakarım. O yüzden çok fazla sivil toplum kuruluşunda çalışma yaparım. O çalıştığım sivil toplum kuruluşları bana telefon etmeye başladılar. Sevinç Hocam, yangınlar başladı, hepimiz koşuyoruz, gidiyoruz, destek oluyoruz ama başka ne yapabiliriz onlar için dediklerinde Tabii ki eğitimci kimliğim ve artık daha da fazla zamanım olacağı için onlara dedim ki, biliyor musunuz artık dünyanın yepyeni bir sorunu var. İklim krizi. Elbette ki bu yangınlarla ilgili bize pek çok şey söyleniyor. Sabotaj olabilir, kasti olabilir ama bir de iklim krizi gibi bir gerçek var. Bakın bugün Instagram'ımda bir fotoğrafı paylaştım. İsviçre'de Dünya Ekonomik Forumu başlıyor ve o foruma giden e, sermaye dünyası özel jetlerle gidiyorlar. Ne konuşacaklar biliyor musunuz? Karbon ayak izinin sorununu nasıl çözebiliriz diye. O jetlerin çıkarttığı karbon ayak izinin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Jetle gidip bunu konuşmak. İşte böyle bir dünyada yaşarken bizlerin sorgulayan, öğrenen, merakla ve bir sorunu çözmek isteyerek yaklaşımı bu sorunları çözecek. Özellikle burada bulunan ben gençlere seslenmek istiyorum. Farkında olmanız gerekiyor. Dolayısıyla o gün başladım ve ben bir program yaptım. Bütün yanan köyleri dolaşarak benimle birlikte buna destek olmak isteyen öğretmen arkadaşlarımla birlikte köyleri dolaşıp annelere ve çocuklara özellikle iklim değişikliğinin, iklim krizinin ne olduğunu, dahası iklim adaletinin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. İklim de adaletsiz. Biliyor musunuz? Hiç iklim krizine neden olmayan, asla sanayiyle ilgilenmeyen, karbon üretmeyen ülkeler, Afrika ülkelerinin insanları iklim krizinden en çok etkilenecek olanlar. Önümüzdeki on yıl içinde milyonlarca insan vatanını, toprağını, köyünü, şehrini terk etmek zorunda kalacak. Bizim hepimizin bunu anlatması gerekiyor. Ve şunu gördüm ki artık bu küresel dediğimiz mesele, sorunlar da küresel. Bakın bir virüs geldi, bütün dünyayı etkiledi. Ve sorun küreseldi, çözümü de küresel oldu. Bir aşı üretildi. Bu nedenle yine sevgili gençlere diyorum ki, küresel sorunlara küresel çözümler üretmek üzere beyninizi kullanın. Artık fikirler de küresel olacak, yazılar da küresel olacak, konuşmalar da küresel olacak. Dolayısıyla bu sürecimi de artık böyle çalışmalarla yapıyorum ve bütün bunları sohbetlerde daha nasıl kısaltır ve hepimizin zihnini ortak hale getirebilirim dediğimde yedi tane kelime üzerinden artık kurgulamaya başladım. İlk kelimem farkındalık. Her şeyin farkında olun, olur mu? Etrafınızın, olup bitenin ama en çok da kendinizin farkında olun. Kendinizle tanışın, uzaklaşmayın.
En büyük hatamızdır kendimizden uzaklaşmak. Önce kendinizi fark edin, sonra etrafınızı fark edin. Farkındalık en önemli şeydir. İkinci kelimem etki. Yaptığınız her işte ben nasıl bir değer üretiyorum diye bakın. Etki yaratmadığınız hiçbir şeyin değeri yoktur. Nietzsche der ki zaman zaman sakin kalın, oturun, zihninizi temizleyin. Bunu bir baca temizliğine benzetir. Bacanızı temizleyin ve ben sırtımda değer üretmeyen hiçbir şey taşımak istemiyorum deyin ve yaptığınız her işte bir etki yaratmaya çalışın. Üçüncü kelimem çevik olun. Hocam bahsetti ama çevikliği ben de şöyle tanımlıyorum. Öyle çevik olun, zihninizi öyle iyi kullanın ki ne yapacağınızı bilmediğiniz durumlarda ne yapabilirsiniz kendinizi ona hazır edin. Onun için de çok öğrenmeniz gerekiyor. Sakın öğrenmeyi bırakmayın. Dördüncü kelimem yılmazlık. Yılmazlık kelimesinin anlatımı çok uzun ama kısacık söylersem yılmayın, var olan her şeyi elinizde tutmaya çalışın, onu olduğu gibi koruyun. Burada da Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Der ki hayatımın hiçbir döneminde karamsar olmadım. Önümdeki engelleri tek tek kaldırdım. Yılmayın ve devam edin. Beşinci kelimem bağışıklık. En çok da Covid'de öğrendik. Hem ruhsal hem fiziksel bağışıklığınızı sakın ihmal etmeyin. Sadece vitaminler alarak bedeninizin bağışıklığını korumayın. Buranın da bağışıklığı her şeyden önemli. Ruhunuz bağışıksa eğer bedeniniz zaten bağışık oluyor. Altıncı kelimem sürdürülebilirlik. En önemli kelime. Ben altmış iki yaşında karşınızda yeni bir şey söyleyebiliyorsam kendimi sürdürülebilir olduğu için. Kişisel gelişiminizi, sağlığınızı, bilgilerinizi hep yenileyin ve sürdürülebilir olun. Tabii ki dünyanın sürdürülebilir olması her şeyden önemli. Sonuna mı geldik? Son kelimem gönüllülük. Ben bir gönüllüyüm. Ülkem için gönüllüyüm. Bu topraklar, bu bayrak için gönüllüyüm. Her şeyde gönüllü olun. Bütün sorunları çözmekte elbette başarılı olamayabiliriz ama gönüllü çalışmak, gönüllü destek olmak hepsinden önemlidir. Hepinize teşekkür ediyor, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.